Evet, film gecesi için önerim Uzay Komiseri.
Ya da onun yerine bir süper kahraman filmi izleyebiliriz. Mesela Mutfak Robotu Adam.
Belki de en iyi seçenek Saklı Ajan filmidir. Çünkü ajanlı filmleri herkes sever. <laughs>
Bence film gecesine herkes kendi kumandasını getirmeyi bıraksa daha iyi olacak.
Evet, siz kumandaları bırakın ve ajanlı filmi izleyelim.
Hayır, uzaylı film.
Süper kahramanlı.
Gelin orta noktada buluşalım ve benim dediğim olsun. Çünkü ortada ben varım. <laughs>
Bu haksızlık.
Kura çekelim.
Tamam, aklımdan bir sayı tuttum. Kim bilirse onun dediği olur.
9.
Bir farkla bilemedin. Sıra sende Şakir.
8?
Tuttum sayıyı unuttum.
Ha?
Ha?
Olamaz. Görüntü neden gitti şimdi?
Elektrikler mi kesildi yoksa?
Elektrik kesilmiş olsa lambalar da sönerdi Necati abi.
Bana öyle bir bilgi gelmedi.
Sorun çatıdaki antende galiba.
Ben bir kontrol edeyim. Anten iyi görünüyor Remzi.
Karşı apartmanın anteni o Necati abi, bizim değil.
Ha, öyleyse şu arkadaşa söyleyeyim, geçerken bir baksın.
Hangi arkadaşa?
Arkadaşım, arkadaşım!
Bana mı seslendiniz?
Sen, evet. Çatıdaki antene bakar mısın arkadaşım? Bir arıza mı var? Televizyonda görüntü gitti de.
Kablo kopmuş.
Efendim?
Kablo, kablo!
Hangi tablo?
Of! Tamir edeyim de gideyim bari. İşte bu kadar.
Tamam, görüntü geldi.
Ne geldi?
Görüntü!
Ütü mü?
Necati gir içeri. Bağırma pencerede.
Sağ ol arkadaşım. Gitmiş bile.
Sen kiminle konuşuyordun Necati?
Kim olabilir Remzi? Tabii ki uçan tamirciyle. <laughs>
Ha? Uçan tamirci mi?
Ha? Televizyona bakın. Başrol biz olmuşuz filmlerde.
En iyi tamirciyi bulmuşum demek.
Aa, yanlışlıkla bir üst pakete geçmemişizdir değil mi Şakir?
Böyle bir paket yoktu ki baba. Çok garip.
Ekstra para ödemiyorsak mutfak robotu adam Remzi başlasın.
İmdat! Çılgın Profesör Mirket Kadriye'yi kaçırdı.
Oo, Kadriye mi? Bu tam da mutfak robotu adama göre bir iş. Düdüklü tencere basıncı.
Koşun koşun. Kaçın kaçın buradan bu tarafa koşun koşun. Yok mu bizi kurtaracak bir süper kahraman?
<laughs>
İmdat!
Bana kimse karşı koyamaz.
Bırak beni! İmdat!
Mirket, yine mi sen?
Mutfak robotu adam. Dünyayı ele geçirip koca bir laboratuvar yapmama engel olamazsın.
Sen önce okulunu bitir Mirket. Herkese profesörüm diyorsun. Ama 5 yıldır birinci sınıfı geçemedin. Dünyayı ele geçirip ne yapacaksın?
Hocalar beni anlamıyor.
O asla tanımadığım kadını çabuk yere bırak.
Asla.
Madem öyle, kahve köpüğü yağmuru.
Hop, al bakalım.
Çelik tencere kapağı kalkanı.
Ha?
Mikser hortumu.
Hop, ıska.
Peki bundan kaçabilecek misin bakalım? Bulaşık deterjanı çeşmesi.
Ay! İmdat!
Ah! Çizmeyen bulaşık süngeri yatağı. Ha, ışın kevgiri kafesi.
Olamaz. Yine yenildim. <laughs>
İyi misiniz hanımefendi?
Mutfak robotu adam, teşekkür ederim. Aa, yakından eşim Remzi'ye ne kadar da benziyorsunuz.
Ha? Remziye mi? Yok canım, onun burnu kemerli. Benimki daha düz, bakın.
Aa, Remzi'yi tanıyor musunuz?
Şu karizmatik ve yakışıklı aslandan mı bahsediyorsunuz? Tanımıyorum. Şimdi gitmem gerek. Öğle molası bitmek üzere. Patron kızar. Düdüklü tencere basıncı.
Hop! <laughs> Koru kendini Mirket adam. Lavabo adam olay yerine yetişti bile.
Ha? Olay çoktan çözüldü lavabo adam. Yine geç kaldın.
Olamaz. Keşke gelirken çiğ köfteciye uğramasaydım. <laughs>
İmdat! Baston adam Peyami dünyayı ele geçirmeye çalışıyor.
Yeni macera çıktı. Yaşasın. Bekle beni baston adam. Lavabo pompası fırlatması.
Vay canına, ne filmdi ama.
Öyleyse benim filmime geçebiliriz. Uzay Komiseri Şakir. Ha? Peşimde biri var. Maksimum hız.
Sonunda izini buldum Şakir.
Kurtuldum. <laughs> Olamaz. Yakıtım bitti.
Ha? Siz de kimsiniz?
Nom nom.
Nom nom.
Ha? Nom nomca bilmiyorum ki ben.
Nom nom nom. Nom nom nom. Nom nom nom. Nom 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 nom. Nom nom.
Ha, nom nom yemek dedin galiba. Aç olup olmadığımı soruyorlar. Nom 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 nom.
Nom nom nom. Nom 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 nom. Nom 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 nom.
Beni evlerine götürüyorlar herhalde. Ne kadar da iyiler. Ha? O da ne?
Nom nom.
Nom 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 nom.
Ha? Nom nom benmişim meğer.
Nom nom. Nom nom.
Ha? Benim peşimdeyken şimdi de beni kurtardın. Neler oluyor burada?
Ben sana haber getirmiştim. Sen niye kaçtın ki? Uzay kraliçesi seni görmek istiyor.
Kraliçe mi? Kraliçem, beni emretmişsiniz.
Uzay personeli seçme sınavında 98 doğru, bir yanlış, bir boşla evren birincisi olmuşsun Şakir.
Dersi derste dinleyip düzenli tekrar yaptım kraliçem.
Aferin. Seni uzay komiseri olarak görevlendiriyorum.
Ha? Uzay komiseri mi?
Kraliçem sağ olsun mu? Bu nasıl bir final böyle?
<laughs> Harikaydı değil mi? Keşke bütün filmlerde ben oynasam.
Yo, benim filmimde sadece ben oynarım. Ha, açıl ajanlı film açıl. Saklı ajan Necati geliyor. Deneme 1-2. Saklı ajan Necati'den merkeze. Siber ajan Kamil, beni duyuyor musun?
Kamil değil, Canan. Ayrıca kulağında gizli telsiz var zaten. Elindekiyle dikkat çekiyorsun.
Ben asla dikkat çekmem. Saklı ajan Necati telefonu çalıyor. La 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 la. Ha, telefonu sessize almayı unutmuşum.
Rapor ver. Hedef görüş alanında mı?
Ensesindeyim.
Uzaklaş biraz. Seni fark edecek.
Ha! Merak etme Ajan Canan. Ben bir gizlenme ustasıyım.
Ha? Uyuz Tanju şüpheli bir çanta aldı. İçinde ne olduğunu öğrenmelisin Ajan Necati. Çabuk!
Merak etme. Vın! Ha! Çanta bende. Açıyorum. Ha! Bu da ne böyle?
O bir çikolata fıskiyesi Ajan Necati. Bütün AVM fındık kreması ve çikolataya bulanmadan onu durdurmak zorundasın. Çikolata lekesi çok zor çıkar.
Merak etme Canan. Çikolata fıskiyesine bayılırım.
Nefis.
Bravo Ajan Necati.
Ne oldu bana? Aa!
Ajan Necati dikkat et, kendine geldi.
Al sana.
Ajan Necati iyi misin? Çok çikolata yemenin zararlı olduğunu biliyorsun. Bu kadar fazla yiyerek kendini tehlikeye attın.
İyiyim iyi. Dişimin kovuğuna bile yetmedi ajan Canan. Karnım ağrıyor. Karnım ağrıyor. Karnım ağrıyor. Karnım ağrıyor. Son mu? Hiç de beğenmedim ben bu sonu.
O niye Necati?
Ben sürpriz son istiyordum. Sürpriz son. Ama izleyici Necati olarak Necati'yi oynayan Necati'yi çok beğendim.
Beğenmenize sevindim.
Ha!
Aa, uçan tamirci bu.
Uçan tamirci mi?
Necati, bu bir uzaylı.
Ha, ben de niye yeşil diyorum.
Ben sizin anteni tamir ettim ama bizim teknolojimizle tamir ettim. Fakat içime bir kurt düştü. Ya ileri teknolojimizi kopyalarsanız?
Biz mi? Niye öyle bir şey yapalım ki?
Bizi tanısanız böyle demezdiniz.
Güvenebilirsin bize uzaylı tamirci.
Ah, kusura bakmayın ama bunu yapmak zorundayım.
Neyi? Televizyonum. <laughs>
Ha, işte sürpriz son diye buna denir. <laughs>